Çok çabuk gidiyorsunuz oraya. Efendim. Hoş bulduk. İsmi ne? Zumur ismini biliyor musun?
Sormadım.
Cevap verir mi sence? Bu kim? Bu sakin. Bak gör, utan utan. Utan. Hadi içeri gidelim.
Semiha Hanım o tarafta.
Semiha hayır.
Semiha Hanım orada içeride yemek veriyor.
Bana havlamıyor ama. Ne oldu he? Bak koca adam yatıyor orada. Bu genç. Bu genç Zumur.
Sanki sana bir şey anlatmak istiyor gibi.
Üzgün.
Şefim bu cins köpekler yanlarına gidersen hemen uysallaşır ve kendilerini sevdirir.
Ver kamerayı git.
Gel beraber gidelim.
Ver kamerayı git.
Gel beraber gidelim. Ben de geleyim. Hadi beraber.
Efendim. Ne oldu?